Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça El Arabiyetü Linnâşi'in altıncı kitap beşinci kısım yirmi altıncı ünite alıştırmalarına gelmiştik. El Cahiz demişti. Evet, Cahiz e, meşhur e, bir e, alim idi ve e, onun metnini okuduk. Şimdi e, onunla ilgili El İstiab vel Fehm, anlama alıştırmaları. İza kânetil cümletu savaben kul savab ve izâ kânet hata kul hata. Doğruysa doğru de, yanlışsa yanlış de. Sümmezkur, sonra söyle, minen nassi metinden el ibarete ibareyi, evil cümlete veya cümleyi, elleti tuvaddihu zalik, bunu açıklayan cümleyi söyle diyor. Kânel arabu la ya'rifûne el esvâkal edebiyye. E, Araplar edebi çarşılar bilmezlerdi. Evet, bu nedir? Hatadır. Neden? E, çünkü kâne yukamu fil Basra evet el mirbet ve huve sukun edebi. Mirbet isminde Basra'da edebi bir çarşı kuruluyordu. Yuşbihu suka ukaz fil cahiliye. Cahiliyedeki Ukaz panayırına, Ukaz çarşısına benziyordu. Neş'etul cahiz, cahizin yetiştirilme tarzı. Yani buna neşet birkaç manaya gelebilir. Sa'adethu, ona yardım etti. Ala en tekune arabiyetuhu selimeten. Arapçasının sağlam olmasına yardım etti. Evet, bu doğrudur. Sabah bakın doğru. Fi tilkel bi'e, o çevrede aşel cahiz yaşadı e, ve e, tarabba terbiye oldu. Fi e, kabileti Kinane el meşhure bil fesaha. Fesahatla meşhur kabile Kinane kabilesinde yetişti. E, diğer cümle lem ya'iş el cahiz umren tavilen. Cahiz uzun bir ömür sürmedi, yaşamadı. Bu yanlıştır. E, hata. E, evet. Vulide doğdu el cahiz, cahiz sene mi'e ve sittin hicri ve tuvuffiye ve vefat etti sene mi'eteyn ve hamse ve hamsin hicri iki yüz elli beşte ve kânet müddetu hayatihi nahve karni mine zaman, yani yaklaşık bir asır yaşadı diyor. Dördüncüsü el asrul lezi âşe fîhil cahiz, cahizin yaşadığı asır kâne asra nahdatin ilmiyetin ve lugaviyetin.
E, evet, ilmi ve lugavi, yani e, ilim ve e, dillerin kalkındığı, geliştiği bir asırdı. E, savap, evet bu da doğrudur. E, neden? E, huve ezha e, eyyamil lugatil arabiye. Yani o e, Arapçanın en parlak olduğu günlerdi. E, Nadicet fihil ulum. O asırda ilimler nadicet olgunlaştı, gelişti. E, ve eddet tilkel bi'etu ila nubuvil kesirine min şuara. Ve e, ve şurada bakın kuttab ve ulema ve felasife ve atibba. E, o çevre e, birçok nübu. Nübu ne? E, dahiler. Dahiler yani ileri gelenler. E, ileri gelen bir işte üstün olan, İşte o şairlerin, e, birçok şairin, birçok yazarın, birçok alimin, birçok filozofun ve birçok tabibin e, işte ortaya çıkmasına yol açtı o ilimler veya o dönem. Yahtassu kullu vahidin minhum bi canib minel ilim ve onlardan her biri bir ilmin bir dalında yahtassu uzmanlaştılar. E, ve burada ise ne diyor? E, Hasaral cahiz cuhudehu fi levnin vahidin min elvanil ilim. O sadece bir ilimde e, gayretini yoğunlaştırdı veya bir ilime hasretti. Hayır, bir ilimle sınırlamadı. Bu bir hatadır. Velakinne nübûvel cahiz kâne gayre mahdudin. Evet, cahizin nübuvu, yani cahizin mahareti, üstünlüğü e, sınırsız idi, birçok alandaydı. Fehuve o ma'dudun sayılmıştır fil kuttabi yazarlar arasında vel müellifin müellifler arasında sayılmıştır. Ve fil felasifeti filozoflar vel mütekellimin kelamcılar e, evet, arasında. Cema'al cahiz, cahiz topladı sekafat-ı zalikel asr, yani bu asrın kültürlerini topladı, cem etti. Ehatal cahiz bi kesir mine sekafatil ecnebiye. Cahiz yabancı kültürleri de ne yaptı? İhata etti, kuşattı. Evet, sabab doğrudur diyeceğiz. Neden? Çünkü ve bil idafeti ila haulâil esatizeti, cümlede ne demişti parçada? O hocalarına ek olarak e, bakın e, ne yaptı? Cemi'ül felasife el Yunan vel ulema el Hint, ulema'ul Hint ve udeba'ul Furs kâne hunâkellezîne kara'a lehum el cahiz. Yani Yunan filozoflarının, Hint e, alimlerinin ve e, Fars ediplerinin e, bakın hepsini de ne yaptı? Kara'a lehum okudu el cahiz kutubehum kitaplarını el müterceme tercüme edilen fi zâlikel vakt o dönemde tercüme edilen kitaplarını da okudu.
Lem yekunul cahiz kesirel ittila. Cahız çokça mütalaa etmezdi, çok okumazdı. E, hata, bu da e, yanlış çünkü kânel cahiz saburan, çok sabırlıydı. Muhibben lil ilmi, ilmi çok severdi. Ve kâne yuhibbul ittila'a, evet, araştırmayı, okumayı çok severdi. Ve mâ veka fî yedihi kitabun illa istev'abehu. Elinde bir kitap düşmezdi ki onu yutmuş olmasın. Yani tamamıyla e, evet tamamıyla almış olmasın. Kânel cahiz katiben cadden, çok ciddi, yani hiç gülmeyen, espri yapmayan bir yazar idi. Bu da hata. Neden? Çünkü e, min mezaya el cahiz, cahızın özelliklerinden elleti e, evet, elleti cealet durusehu ve kutubehu mahbube e, mahbubeten inden nas. Yani derslerini, kitaplarını insanların yanında sevimli kılan özelliklerinden. Ma kâne evet yumtazu bihi minel fükahetil hadıra vel mizahit tarif. Yani e, hazır cevap olması, e, hoş e, espriler sahibi olması, yani hoş espriler yapmasıdır. Ve kâne yef'alu zâlike tardan lisse'mi, bu bıkkınlığı atmak için yapıyordu bunu ve tecdiden lin neşati, ve canlılığını yenilemek için, aktivitesini yenilemek için yapıyordu. E, ikinci alıştırma, ecib anil esiletil atiye, şu gelen soruları cevapla diyor. Keyfe kânetil Basra fi eyyamil cahiz. Ve Cahız'ın döneminde Basra nasıldı? E, ne diyeceğiz? Kânetil Basra, e, evet, Basra fi eyyamil cahiz e, mevtine ulumul arabiye, Arap ilimlerinin yurduydu. Fakat neşe'e fihen nahiv, nahiv orada gelişti. Ve kâne biha kibarun nuhat ve ulema ulemâ'ul lugatil vel edeb, ve o zaman e, nahiv, büyük nahivciler ve dil e, alimleri ve edebiyat alimleri vardı. Mel farku beynel cahız ve beyne ulema asrihi ve udebaihi. Cahızla e, o e, asrının alimleri ve edipleri arasındaki fark nedir? E, ne diyeceğiz? İmtazel e, cahiz, e, cahiz öne çıkmıştır. Ala ulemai asrihi ve udebaihi, yani asrının alimleri arasında bir iddeti mezaya, birkaç özellikle öne çıkmıştır. Saatul ittila, saatul ittilail cahiz, e, cahızın e, ittilaının genişliği, yani araştırmasının, ilminin e, genişliği. Haysu öyle ki ehata bi ulumil arabiyeti, Arapça ilimlerini kuşatmıştır ve ada, şöyle bakalım, bir e, adabiha, edebiyatında kuşatmıştır. Kema e, kara'a kethiran, çok okuduğu gibi, E, li e, ulema il Hint, Hint alimlerini, vel Yunan ve Yunan alimlerini, vel Furs ve Fars alimlerini. Fakat imtazel Cahiz, yine Cahiz neyle öne çıkmıştır? Bir zekain nadirin. O eşsiz zekasıyla cealehu e, ki onu yuhkemul akıl fi kulli ma yukabilhu. E, burada yuhkem değil de yuhkim diyebiliriz. Yani karşılaştığı her şeyde aklıyla e, hüküm veren e, bir, bir şahıs haline getirmiştir o zekası. E, evet. Min e, men ehemmu esatizetil Cahiz. Cahiz'in önemli hocaları e, kimdir? Esatizetul Cahiz, Cahiz'in hocaları kesirune, çoktur. Minhum onlardan El-Esma'i vardır ve İbnül Arabi vardır ve Ebu Ubeyde vardır ve Ebu Zeyd el-Ensari vel Ehveş ve Yezid İbn Harun ve Seri İbn Abd Rabbihi ve Ebu Yusuf el-Qadi ve Nazzam vardır ve adedun ahar min ulemâil Yunan vel Hint vel Furs. Mel mekânetul ilmiyeti elleti belagahel Cahiz. Cahiz'in ulaştığı ilmi konum, ilmi seviye nedir? Belaga el Cahiz mekâneten azimeten minel ilim. Büyük bir ilmi seviyeye ulaşmıştı. Haysu ve fi kesir minel ulum. Birçok ilimde yani kendisi bariz, yani eşsiz bir alim olarak ortaya çıktı. Fakat ellefe mecmuaten kebireten minel kutub. Birçok kitap telif etti. Ve lem yekun el Cahiz, evet, Cahiz mücerreden mukallit, mukallit li gayrihi. Sadece başkasını taklit eden biri değildi. Belkâne alimen zâ ra'yin ve içtihadin. Kendi görüşüne, içtihadına sahip bir alimdi. Kânel Cahiz ma'rufen bi zekâi ve tefkir. E, Cahiz zeka ve fikriyle biliniyordu. Mellezî yedullu alâ zâlik. Buna delalet eden şey nedir? Evet, yedullu alâ zekâil Cahiz. Cahiz'in zekasına e, delalet eder. Ney? Ennehu istatâ'al ihâtata bi kesîr minel ulûm. Birçok ilmi ne yapıyordu? Kuşatıyordu. Ve kezâlike ibdâ'uhu fi kesîr minel kutub. Yani birçok kitapta eşsiz e, bir tarzı vardır. Elleti ellefeha, telif ettiği, bil idafeti ila enne efkârehu ek olarak tedullu ala zekâin nadirin, e, nadir bir zekasına e, delalet eden şeylere ek olarak ki fehuve la yektefi bi taklidi gayrihi, o başkasını taklit etmekle yetinmiyordu. Bel aksine yufekkiru, düşünüyordu ve yestehdimu aklehu, aklını kullanıyordu. Fi kulli ma ya'rudu lehu min umuri ve kadaya. Yani karşılaştığı her işte, her hükümde aklını kullanıyordu.
Bimâzâ testedillu minen nassi ala hubbil cahiz lil kırâe. Cahiz'in e, okumasına delalet eden, yani okumayı sevdiğine delalet eden metinden cümle nedir? Yedullu ala hubbihi lil kırâe ennehu kâne yesteciru dekâkin el verrâkin. Evet, o o zaman kırtasiye kitap dükkanlarını kiralardı. Yaktı fîhel leyle, geceyi orada geçirirdi. Liyutâli'a mâ fîhâ min kütüb. Oradaki kitapları mütalaa etmek için. Limâzâ kânel câhiz yelce'u ilel fükâhe fî kitâbâtihi. Niçin o eserlerinde yazdığı şeylerde esprilere de başvurdu? Ve mâ ra'yuke fî hâzel uslûb ve limâzâ. Evet, bu konudaki e, görüşün nedir diyor. Kânel câhiz yelce'u ilel fükâhe. E, evet, o esprilere başvururdu. E, niçin? E, tardan lisse'mi, bıkkınlığı, usangaçlığı e, kovmak için ve tecdiden linneşat ve e, işte o aktiviteyi, canlılığı yenilemek için. Evet, burada e, geçtik. Ma ehemmul athar elleti terakehel cahiz. Cahiz'in bıraktığı önemli eserler nelerdir? Terekel cahiz kethira minel asar, birçok eser bırakmıştır. Mislu e, Kitabul Beyan ve Tebyin gibi ve Kitabul Buhala gibi ve Kitabul Hayvan gibi dedik ve burada kaldık. Alıştırmalara inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.